Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bu Brawl Stars bölümü abi muhtemelen bu zamana kadar çektiğim en iyi, en sağlam Brawl Stars bölümü olabilir. Nedeni ise bildiğiniz gibi oyuna bir güncelleme geldi arkadaşlar ve gerçekten büyük bir güncelleme geldi. Ve yeni karakter değil de abi oyuna gelen yeni büyük güncellemeyle birlikte en önemli şey aksesuarlar. Bugün 34 aksesuarın 34'ünü de çıkartıp bir dünya rekoru, bir rekor kırmayı düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar yeni karakterimiz Jacky'yi maxlamayı bu videoda düşünüyorum. Gerçekten büyük bir Brawl Stars bölümü olacak. Güncelleme ile birlikte gelen özelliklere de bir bakış atacağız arkadaşlar. Ben bu büyük Brawl Stars bölümüne geçelim ama bu bölüm hatırına sizlerden en az 25.000 like beklediğimi söyleyeyim arkadaşlar. En az 25.000 like bekliyorum. Gerçekten de atacağınızı düşünüyorum abi. Gerçekten büyük bir Brawl Stars bölümü olacak. Hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim diyeyim arkadaşlar. Ben videoyu geçelim. Evet hocam, hazırsak başlıyorum. Arka tema yeşil ve futbol toplu bir tema var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi savaşçılar 34-34 diyor abi. Rahatsız etme. Açalım rahatsız etmeyi. Arkadaşlar burada bir saniye 34'te 34 yapacağız. Az sonra Jacky'yi çıkartacağız abi. Jacky süper ender dediğimiz gibi. Bakalım şu aksesuar özelliklerinin 34'ünü de almayı hedefliyorum arkadaşlar. Yani 34 tane aksesuarı bu videoda, tek videoda çıkartmayı hedefliyorum. Şimdiden çıkar mı çıkmaz mı yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Güncellemeyi nasıl buldunuz arkadaşlar? Güncellemeyi nasıl buldunuz da yorumlar kısmına yazın abi. Bir de yeni karakteri çıkarttınız mı? Çıkarttıysanız yeni karakteri nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında sizden istediğim cevaplar, sorular bunlar abi. Cevaplarını yazarsanız sevinirim. Ben hemen abi oyunun bizlere beleş olaraktan vermiş olduğu ücretsiz mega kutuyu açmak istiyorum abi. Buradan ücretsiz megayı açtım ve içinden pisişik güncel güçlendirici çıktı. Tele ve arkadaşları 5 saniye boyunca tüm düşmanlarını görebilir. Buna çalıların içindeki düşmanlara dahildir. Maç başına kullanım hakkı 3 diyor arkadaşlar. Hemen ilk aksesuarımızı aldık gördüğünüz gibi. Bir de ücretsiz kutu açtım hocam. Bundan bir pok çıkmadı. Bu arada ben Max'in aksesuarını çıkarttım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yanlışlıkla açtım ve Max'in aksesuarını çıkarttım. Burada görüyorsunuz. Ona da bakarız abi. Şu an toplamda 300'e yakın kutumuz var ve 300 kutudan mutlaka mutlaka ben bütün aksesuarların çıkacağını düşünüyorum. Ama ve lakin bilmiyorum yani, çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bütün aksesuarlar çıkacaktır bence bu kadar kutunun içerisinden. Hep birlikte göreceğiz. Şu an yavaştan açmaya başladık. 5 tane elmas geldi. Çıkmazsa da abi ben mega kutularla bir şeyler yapmayı düşünüyorum da bu kadar aksesuar da zor çıkmaz bro ya. Abi neden çok zor aksesuar çıkıyor? Ben bu kadar zor aksesuarların bu kadar zor çıkacağını düşünmemiştim arkadaşlar ama aksesuarlar gördüğünüz gibi bir hayli zor çıkıyor. Hala aksesuar vermedi. Yeni karakteri de hala vermedi abi maalesef. Ya yeni karakteri illaki bir yerde verecek, bir yerde patlatacak ama nerede verecek onu bilmiyorum. Evet, büyük kutudan da aksesuarın zor çıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sıkıntı abi, bu ne? Oğlum ne yeni karakter var, ne yeni karakter Jacky var, ne aksesuar var hocam, sıçtık ya. Vallahi arkadaşlar bittik yani. İlginç bir durum. Bari ver yeni karakteri ver.
Ver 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 hocam, yeni karakteri verir misin? Oğlum ne yeni karakter var ne aksesuar var lan. Nasıl olacak hocam bu iş? Abi şaka mı yapıyorsunuz lan? Lan kamera şakası falan mı bu? Bir dakika dur, böyle olmaz hocam. Benim bir sürü kutum var. 200 kutu kaldı arkadaşlar. Mega kutu açacağım. Ben hiç böyle hayal etmedim açıkçası, söyleyeyim size. Ya ben mutlaka her açtığımız kutudan çıkar diyordum ama öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Tamam, bunu anlamış olduk. Güzel. Bir tane mega kutuyla Süper Ender çıkartabiliyor muyuz? Yok abi, çıkmıyor. Evet. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Hala açmaya devam ediyorum ve hala Süper Ender Jacky'nin çıkmış durumu yok yani. Süper Ender Jacky çıkmıyor abi. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. 200 kutudan Süper Ender Jacky'yi çıkartamazsam buradan Supercell'e büyük bir alkış yollayacağım. Yani Süper Ender abi karakter. Aksesuarı da geçtim. Karakter zaten Süper Ender. Niye çıkmıyor olabilir ki bu? Bari parayla satsaydınız kardeşim. Bu nasıl bir iş ya? Adamlar o kadar zeki ki parayla da satmıyorlar abi Süper Ender olduğu için. Hani 80 taşa mı satacaklar? Satmıyorlar. Satsalar arkadaşlar Facebook canlı yayın sayfamda çekilişini yapacaktım bu arada. En sonunda nihayet çıktı abi Jacky. Gerçekten çıldıracaktım artık ya. Harbiden çıldırmak seviyesine geldim yani. Ama ve lakin çıktı abi Jacky, tamam. Bundan sonrası artık Jacky'yi maxlamak ve evet. Üçüncü. 1, 2, bir tane videodan önce çıktı. Bir tane videoda çıktı. Bir de burada çıktı arkadaşlar. Shelly ileri doğru atılır. Yürümekle zaman kaybetmez. Maç başına kullanım hakkı 3 diyor aksesuarın. Bir aksesuar daha çıkmış oldu arkadaşlar. De tekrardan çevirmeye devam ediyorum. Bakalım Jacky'nin güçlerini veriyor arkadaşlar. Jacky'yi maxlar mıyız bilmiyorum. Ama 34'te 34 aksesuar bulma işi galiba yalan olacak bizim birazcık. Zormuş abi. Ben aksesuarları kolay zannettim çünkü 7 seviye ve üzerine çıkıyor. Yıldız gücü gibi değildir dedim ama muhtemelen yıldız gücünden bile zor abi bu aksesuarları çıkartmak gibi duruyor şu anlık. Yani zor, bayağı zor arkadaşlar. Bakalım ama ya. Kısmet. Ya burada 300 kutudan bunlar mıydı yani? Ben bu kadar biriktirdim bu kutuları, bu muydu yani? Bari en az 10 tane falan versin kardeşim, bu nedir ya? Gerçekten bari 10 tane falan aksesuar alaydık iyiydi yani, anladın mı? Hiçbir şans yok abi bizde ya. Niye aksesuarlar bu kadar az çıktı ki? Yani 3 tane aksesuar ne be baba be? Hiçbir şans yok kardeşim bizde. Vallahi arkadaşlar durum böyle gözüküyor. Bu arada bu akşam saat 7'de arkadaşlar canlı yayında Jacky'yi Türkiye birinciliğine doğru taşıyacağız. Bakalım Jacky'yi taşıyacağız. Yeni bu şeyleri kullanacağız. Ve kostüm gelmesi halinde arkadaşlar, yeni kostümlerden bazıları gelmesi halinde yeni kostümlerin de çekilişini yapacağım, haberiniz olsun. Yeni kostümler geldiği anda bu akşam 7'de canlı yayında yeni kostümlerin çekilişini yapacağım abi. Onu da haber vereyim arkadaşlar sizlere. Hatta şöyle bir şey yapalım abi. Bir saniye. 123 tane kutumuz var. Daha bir sürü kutumuz var. Burada gördüğünüz gibi öğrenci Ems kostümünü abi ben Laps diye alayım. Bari video hareketlensin hocam. Bu kadar moralimiz bozuldu. Mesela maskot Daryl diyor arkadaşlar. Ben bu videoyu siz izledikten bir gün önce çekiyorum. O yüzden şu an Muhtemelen oyuna bu akşam 7'de Maskot Daryl gelecek abi. Bu akşam da 7'de açacağım canlı yayında sizlere yayına gelen abi Maskot Daryl'ı alacağım, haberiniz olsun. O yüzden bu akşam saat 7'de Maskot Daryl çekilişe katılmayı unutmayın. Dediğim gibi 80 taştan da fazla olacaktır Maskot Daryl ama yapacak bir şey yok abi. Oyuna Jacky parayla gelmedi gördüğünüz gibi. Ben de bir sürü kutu açaraktan buldum. O yüzden böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Kısmet. Biz bu arada Jacky'yi kaç seviye yaptık abi? Bir de ona bakmak lazım. Biz Jacky'yi kaç seviye yaptık? 7 oldu mu abi? 7 olsun bari ya. Evet daha 7 bile değil abi. Çıldıracağım ya. Gerçekten çıldıracağım. 6. seviye. Ama herhalde maxlarız ya arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Ve daha 100'den fazla kutumuz var. İçlerinden ben en az 5-6 tane daha. Yani en az 10 tane buluruz herhalde ya. Abi aksesuar verin ya. Lütfen babacım aksesuar. Leon'un aksesuarını verir misiniz bana? Leon'un aksesuarına hayran kaldım. İnanılmaz bir suikast görevi görebilecek bir aksesuar abi. İnanılmaz gerçekten. Ve ne verdin? Mayın verdi. Yedek mayın diyor. Tik yakındaki düşmanlar hızlıca uzaklaşır ve bir yere mayın bırakır diyor. Bu da dördüncü herhalde. Aksesuarımız oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. Ya Jacky maxlansın bu videoda ya da aksesuarların tümü çıksın bak. Oğlum video önemli bir yere gitsin. Şu an video zaten güzel oldu da. Ama aksesuarlardan beklediğim verimi alamadım arkadaşlar. Yani ben aksesuarlardan hiç beklediğim verimi alamadım açıkçası söyleyeyim. Ya ben böyle olmasını hayal etmemiştim tabii. Bu arada arkadaşlar güncellemeyle birlikte gelen şeyleri de az sonra göz atarız. Mesela abi arka plan artık karakterler daha büyük gözüküyor. 6. seviyede mesela böyle bir hareket var. Şurada seviye işaretini görüyorsunuz. Burada bazı şeyler değişmiş. Mesela başka değişen bir şey var mı abi? Bakıyorum. Bakmak istiyorum ama başka da bir şey yok. Bu arada bu aksesuarların marketinize yıldız gücü teklifi gibi gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Vallahi arkadaşlar başka bir olayı yok gibi şu an. 79 kutumuz var abi. Artık buradan ya Jacky'yi maxlayacağız ya da birazcık daha aksesuar alıp videoyu tamamlayacağız gibi duruyor efendim. Bakalım neler olacak. Bir tane mega kutu açtım oğlum. Max hesapta mega kutu açtırdılar bana ya. Gerçekten. Max hesapta mega kutu açtırdılar bana ve Fısingen, Streise, Mortingen olduk abi. Hiçbir şey çıkmadı tabii mega kutudan. Neyse deneyelim bakalım. Ya babanın kemüne ya. Bari şu karakteri maxlayalım değil mi? Jacky maxlansın ki abi. Türkiye birinciliğine doğru Jacky'yi şey yapalım. Hem Daryl çekilişi yapacağım hem de Jacky'yi Türkiye birinciliğine doğru taşıyacağım arkadaşlar. Amacım bu. Ve bu sezonda 22.000 kupa yapmaya çalışacağız. Bir sonraki karakter Sprout'un da arkadaşlar efsanevi olduğunu söyleyeyim. Efsanevi bir karakter olacak. Bu arada Jacky maxlanmazsa gideceğim ve mega kutu açacağım abi. Jacky'yi maxlayana kadar. Onun da haberini vereyim arkadaşlar. Hala vermiyor. Vallahi bravo ya. Bu kadar az aksesuar, bu kadar kutuya. Gerçekten sadece Supercell gibi firmanın yapabileceği bir şeydi ve yaptı. Ya üzülsem mi sevinsem mi? Gerçekten iyi şeyler de oldu video içerisinde ama kötü şeyler de oldu abi. Vallahi arkadaşlar videoya hala rekor like bekliyorum. 25.000 like'ı, onu söyleyeyim. Muhtemelen Türkiye'de de tek max diyen de ben olabilirim arkadaşlar, bilmiyorum. Daha ilk böyle videoda tek max diyen muhtemelen benimdir. Max diyeceğim çünkü ona inanıyorum. Yani burada maxlanmazsa mega kutu falan fistan açarak da max diyeceğiz abi. O sıkıntı yok orada.
Hatta bir sonraki gün kesin maxlanır. Markete gelecek teklifle abi. Aa, maxlamışız. Vallahi maxlamışız, çok güzel. Lan madem maxlandın neden oradan hala şey veriyorsun? Evet, maxlamışız arkadaşlar, maxlamışız. Yıldız gücü ya da şey gelebilir abi artık buna. Bakalım gelecek mi? Evet, aksesuar da gelmiyor. Yıldız gücü de gelmiyor baba. 9. seviye yaptık abi. Muhtemelen bir sonraki günde arkadaşlar markete gelir. Şöyle bir tane daha açacağım abi. Ya abi baba vallahi canım acıyor ya böyle verince. Baksanız abi hiçbir şey de gelmiyor. Canım acıyor gerçekten. Neyse böyle bırakalım arkadaşlar. 300 elmasımız da kalsın. Şuradan bir aksesuar ver bize bakayım. Abi! Ne? Yıldız gücünü çıkarttım. Yıldız gücünü çıkarttım abi. Yıldız gücünü çıkarttım. Herhalde Türkiye'de ilk. Aa! Türkiye'de ilk galiba arkadaşlar. Dur şu camı kapatayım ya. Dur bir dakika. Bak bu karakterin süperini de anlamadım ben. Yıldız gücünü de anlamadım. Öyle bir karakter getirmişler ki hiçbir şey, hiçbir bokunu anlamadım hocam ben. Bir kere de oynayalım isterseniz ve arkadaşlar buradan sonra videoyu noktalandıralım. Bir oynayalım bakalım karakter nasılmış abi. Ben de merakla bekliyorum. Karakteri bir değerlendirelim. Süper Ender'i maxladık abi. Bakalım nasılmış göreceğiz. Böyle kendi olduğu yere atıyor abi şeyini. 1800 vuruyor. Güzel. Güzel alan vuruyor abi anladığım kadarıyla. Aynen alan vuruyor. Mesela şuradayken böyle vurabiliyor mu? Keşke şu olmasaydı ha. Abi ikisine birden vuruyor. Evet. Karakter bayağı sağlam arkadaşlar. 3 vuruşta da kırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Bayağı sağlam. Carl'a birazcık benziyor tepeden abi gördüğünüz üzere. Range'i birazcık düşük ama sağlam vuruyor. Deprem etkisi yarattırıyor. Valla bence gayet iyi ya. Ultisi ne hocam? Ne yaptı lan bu, ultisi ne işe yarıyor? Oğlum gittin öldün, ona öldün ya. Ona niye ölüyorsun ya? Birader ona neden ölüyorsun ya? Ya deprem etkisi mi yaratıyor anlamadım ki. Olayı ne bunun? Abi adam bizi yakalarsa öldürür. Hızlı değil ben görüyorum da şu an. Gerçekten hızlı değil karakter. Evet bu öldü. Geri zekalı aldığı gibi öldü. Çıldırırsın ya. Son 4 takım hocam. Evet bunu da ben aldım. Abi bu ne işe yarıyor cidden? Biraz canım azalsın bakayım. Canım mı dolduruyor anlamadım ki. Donduruyor. Aa, güzel efendim. Güzel güzel, tamam. Allah arkadaşlar video bu şekilde de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten çok beğendim. Güncelleme 10 numara olmuş abi. Tek kelimeyle söylenecek şey bu. Güncelleme 10 numara olmuş gerçekten de. Vallahi arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Güncelleme bu şekilde de daha da güzel videolar gelecek. Özellikle aksesuarlarla ilgili abi. Çünkü oyunu kökten değiştirecek şey aksesuarlar, tekrardan söylemek lazım. Sizleri seviyorum. Farklı Brawl Stars oyunlarıyla görüşecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.